Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çoğu insanın kendi ses kaydını dinlerken neden utandığını anlatacağım. Hazır mısınız? Konuştuğumuzda sesimizi iki şekilde duyarız. Hava yoluyla ve kemik yoluyla. Hava yoluyla iletim, sesin havada ilerleyip kulağımıza ulaşmasıdır. Kemik yoluyla iletim ise ses tellerimizin titreşimlerinin kafatasımızdan iç kulağımıza gitmesidir. İlginç değil mi? İşte işin aslı burada. Ses kaydımızı dinlediğimizde kemik yoluyla iletim olmaz. Sesimizi sadece hava yoluyla duyarız ve bu da sesimizin daha tiz ve biraz garip gelmesine neden olur. Yani kayıtta duyduğunuz ses, başkalarının sizi duyduğu sestir. Siz kendi ses kaydınızı beğeniyor musunuz? Yoksa size size de garip mi geliyor? Yorumlarda bize yazın. Daha fazla ilginç bilgi için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha harika içerikler yolda.